Açıların özel durumları ile ilgili 8. bölümümüz. İki açının kenarlarından biri ters yönde birbirine paralel, ters yönde birbirine paralel, diğer kenarları ise aynı yönde birbirine paralel ise, aynı yönde birbirine paralel ise bu iki açının toplamı 180 derecedir. Karşı durumlu açılar. Şimdi x ile y'nin toplamı 180 derecedir diyor. X artı y eşittir 180 derece. Nedenini anlatalım. Bu iki açı yöndeş açıdır. X ile y karşı durumlu açılar oldukları için x ile y'nin toplamı 180 derece olur. Örnek 4'e bakalım. Yandaki şekilde D1 ile D2 ve D3 ile D4 doğruları birbirine paraleldir. CAE açısı x artı 4 derece. FBD açısının ölçüsü 4x eksi 74 derece ise B açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bu iki açının toplamı burası x artı 4. İkisinin toplamı 180 derecedir. 4x eksi 74 artı x artı 4 eşittir 180 derece. 4x x daha 5x yapar. Eksi 74'ten 4'ü çıkarırsam eksi 70 kalır. O da eşittir 180 derece. 5x eşittir 180 artı 70. 5x eşittir 0, 7, 8, 15 elde var 1, 2, 250. 5'e bölersem x eşittir 50 olur. Bizden B açısının ölçüsü isteniyor. 4 çarpı 50 eksi 74. O da 200 yapar. 200'den 74'ü çıkaracağım. 274. 10'dan 4 çıkarsa 6, 9'dan 7 çıkarsa 2, 1. 126 derece. 126 dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 1. Yandaki şekilde AE ile BF ve AC ile BD ışınları birbirine paraleldir. CAE açısının ölçüsü 56 derece ise FBD açısının ölçüsü kaç derecedir? Buraya 56 ise yöndeş açılardan burası 56 derecedir. Y artı 56 eşittir 180 derece. Y eşittir 180'den 56 dereceyi çıkarıyorum. 10'dan 6 çıkarsa 4, 7'den 5 çıkarsa 2, 1. 124 derece Y eşittir 124 derece. 124 dereceyi Adana'da işaretliyorum. Örnek 5, yandaki şekilde D1 ile D2 doğruları birbirine paralel. D3 ile D4 doğruları birbirine paraleldir. CAE açısının ölçüsü x artı 12 derece. FBD açısının ölçüsü 3x eksi 64 derece. O da eşittir 180'dir. Burası x artı 12 derece. Karşı durumlu iki açının ölçüleri toplamı 180 derecedir. 4x eksi 4'ten 2 çıkarsa 2, 6'dan 1 çıkarsa 5 eşittir 180. 4x eşittir 180 artı 52. 4x eşittir 2, 13, 232. 4'e bölüyorum bunu. X eşittir 23'te 4, 5 defa var. 32'de 4, 8 defa var. 58 derece. Bizden B açısının ölçüsü işte isteniyor. 3 çarpı 58 eksi 64 derece. 3 kere 8 24. 3 kere 5 15 17 174 eksi 64. 0 7'den 6 çıkarsa 1 1 110 derece. 110 dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek 6. Yanındaki şekilde D1 ile D2 doğruları birbirine paralel. D3 ile D4 doğruları birbirine paraleldir. CAE açısının ölçüsü x artı 16 derece. FBD açısının ölçüsü 5x eksi 76 derece ise A açısının ölçüsü kaç derecedir? Burası yöndeş açılardan x artı 16. İkisinin toplamı, yani x artı 16 ile 5x eksi 76'nın toplamı 180 derece eder. Şimdi 5x ile x'i topladım, 6x yapar. 76'dan 16'yı çıkarırsam eksi 60 kalır. Eşittir 180. 6x eşittir 180 artı 60. 6x eşittir 240. 6'ya bölersem x eşittir 40 olur. A açısının ölçüsü isteniyor. X artı 16, 40 artı 16 eşittir 56 derece A açısı. 56 dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 2. Yandaki şekilde D1 ile D2 doğruları birbirine paralel, D3 ile de D4 doğruları birbirine paraleldir. CAE açısının ölçüsü x artı 10 derece. Şurası yöndeş, x artı 10 derece. Yöndeş açılar eşittir. FBD açısının ölçüsü 3x eksi 50 derece ise B açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. X artı 10 ile 3x eksi 50 karşı durumlu olduğu için topluyorum. Bu 180 dereceye eşit oluyor. Burası 4x eksi 40 eşittir 180. 4x eşittir 180 artı 40. 4x eşittir 220. 4'e bölersem x eşittir 22'de 4 5 defa var. 20, 20'de 4 5 5 defa var. 55 yapar. Bizden B açısının ölçüsü isteniyor. 3 çarpı 55 eksi 50 o da eşittir. 3 kere 5 15. 3 kere 5 15 16. 165 eksi 50. Burası 5. Alttan 5 çıkarsa 1. 115 derece. 115 dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek 3. Yandaki şekilde D1 ile D2 doğruları birbirine paralel. D3 ile D4 doğruları birbirine paraleldir. CAE açısının ölçüsü x artı 12. Yine burası x artı 12 yöndeş açılardan. Derece FBD açısının ölçüsü 4x eksi 62 derece. 4x eksi 62 derece. İkisini toplarsak karşı durumlu açı 180 derece olur. Burası 5x eksi 50 eşittir 180. 5x eşittir 180 artı 50. 5x eşittir 230 olur. 5'e bölersem x eşittir 23'te 5 4 defa var 20 yapar. 30'da 5 6 defa var 46 derece yapar. B açısının ölçüsü isteniyor. 4 çarpı 46 eksi 62. 4, 6, 24, 4 kere 4, 16, 18, 184 eksi 62. 4'ten 2 çıkarsa 2, 8'den 6 çıkarsa 2, 1, 122 derece. 122 dereceyi Adana'da işaretliyorum. Örnek 7, yandaki şekilde D1 ile D2 doğruları birbirine paralel, D3 ile D4 doğruları birbirine paraleldir. CAE açısının ölçüsü x artı 15. Yöndeş olur burası x artı 15. Derece FBD açısının ölçüsü 4x eksi 75 derece ise A açısının ölçüsü kaç derecedir? X artı 15 ile 4x eksi 75'i toplarsam 4x eksi 75 artı x artı 15. Bunlar karşı durumlu iki açı. Toplamı 180 derece olur bunun. 4x ile x'i toplarsam 5x. 75'ten 15'i çıkarırsam 60 eşittir 180 olur. 5x eşittir 180 artı 60 eşittir 240 olur burası. 5'e bölersem X eşittir 24'te 5, 4 kere var. 4 kere 5 20, 40'ta 5 8 defa var. Şimdi bizden A açısının ölçüsü isteniyor. X artı 15, 48 artı 15 o da eşittir. 8, 5 de 13 elde var 1, 2, 4 daha 6, 63 derece. 63 dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, açıların özel durumları ile ilgili konuları anlatmaya devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.